AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği'ne bağlı muhtarlarla buluştu.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği üyeleriyle toplantıda bir araya geldi. Derneğe bağlı muhtarların katıldığı toplantıda sorun ve talepler üzerinde fikir alışverişinde bulunuldu. Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Murat Gülbasan, destek ve yardımlarından dolayı Milletvekili Sermin Balık'a teşekkür etti.
Tabii biz e, Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği olarak e, sürekli sizler de, siz sayın vekillerimiz de başta siz olmak üzere e, çok toplantı yaptık. Bu toplantıların içinde e, muhtar arkadaşlarımızın sorunları bir kısmı çözüldü. Bu nedenden dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Tabii hepsini bir seferde yani mümkün değil yapmak. Ama zaman zaman sıkıştığımız dakika sizleri arıyoruz. Siz de sağ olun, telefonlarımıza cevap veriyorsunuz. Müsait olursanız toplantı yapıyorsunuz bizlerle. Tabii olmasanız da telefonla gerekli yerleri, gerekli kurumları arıyorsunuz. Tabii biz e, gerçekten AK Parti hükümetinin yani Türkiye'de yapmış olduğu icraatları yakından bilenlerden biriyiz biz. Yani en azından muhtar olarak bu on beş yıl içinde yapılan bütün hizmetleri biz biliyoruz. Elazığ'da da bayağı büyük hizmetler oldu.
Bir sonraki depreme hazırlıklı olmanın önemine değinen Milletvekili Sermin Balık, daha yaşanılır bir şehir inşa etmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz ifadelerini kullandı.
yirmi beş bine yakın ev ve konut yapılırken elbette ki eksikler, beğenilmeyenler mutlaka ki olacaktır. Ama bizim amacımız e, mutsuzluğu ve memnuniyetsizliği en aza indirmek. Daha güzel bir Elazığ'da, daha güvenli bir Elazığ'da, bir sonraki depreme daha hazırlıklı bir Elazığ'da. Elbette ki temennimiz bir daha böyle büyük bir acı yaşanmaması. Ama hepimiz biliyoruz ki Elazığ bir deprem bölgesi, Türkiye bir deprem bölgesi. Dolayısıyla biz bunda hazırlığımızı öncesinde yapmak zorundayız. Bir sonraki depreme hazırlıklı olabilmek için, daha güvenli bir Elazığ için hakikaten biz muammalı bir çalışma içindeyiz. Sayın Bakanlarımız deprem boyunca Elazığ'dalardı. Deprem sonrasında hep Elazığ'dalardı.
Yapılan işlerde elbette ki eksiklerin olmasının normal olduğunu ifade eden Milletvekili Balık, bu sorunları muhtarlarımızla yaptığımız istişarelerle çözüme kavuşturacağız dedi.
Yaklaşık bir buçuk yılda evlerimizin büyük bir kısmını teslim ettik.
Daha yapılan, yapılmakta olan evlerimiz var. Ama biz yalnızca bir ev teslim etmiyoruz insanlarımıza. Yeni bir hayat, yeni bir yaşam alanı teslim ediyoruz. Park ve bahçeleriyle, okullarıyla, fırınıyla, bakkalıyla, dükkanıyla, yaşam alanlarıyla milletimize daha iyi bir yaşam şekli, daha iyi bir şehir ve daha güzel bir belediyecilik sunuyoruz. Hakikaten belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları da bu konuda çok hassas. Yeni dönüşüm alanlarında muhteşem parkların, güzel oturum yerlerinin, çocuklarımızın okuma yapabilecekleri, oynayabilecekleri, okullarına rahat gidebilecekleri bir hayat şartı sunmaya çalışıyoruz. Verdiğimiz sözleri yerine getirmek, siz muhtar olurken mutlaka ki sözler vererek, vatandaşlara sözler vererek seçildiniz. Bütün sözlerimizi yerine getirerek, köylerimize, beldelerimize, mahallelerimize verdiğimiz sözleri yerine getirerek inşallah Rabbim yüzümüzün akıyla aldığımız görevleri bitirmeyi, devretmeyi de bizlere nasip etsin.